Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Geçen gün böyle büyük hocaları takip ederken muhterem kardeşlerim, büyük salih insanlardan çok hoş laflar, telaffuzlar oluyor. Orada da bir şey hoşuma gitti, onu da sizinle paylaşmak istedim. Su'ile ahadus salihin an eşeddi cundullah. Cundillah. Salihlerden birine sorulmuş. Allahu Teala'nın en kuvvetli, en sağlam askeri kimdir? En kuvvetli, en sağlam askeri kimdir? Fakale, o alim de demiş ki, el cibal, dağlardır ya. Bak dağlar kocaman kocaman dağlar yerinden sökülmez. En kuvvetli asker bunlar. Fakat demişler, vel cibalu yakta'uha el hadid fel hadidu akva. Fakat bu dağları yerinden söken ne var bir? Demir var. Makinalar bir girdiği zaman, kırıcı makinalar, bakıyorum bir günde kocaman dağları sökmüşler. Veya bir makineler girdiği zaman kocaman dağları delmiş gelmişler, deşmiş, delmişler, yol yapmışlar ümmete. Demek ki o zaman demişler en kuvvetli asker ateş. Fennâru tuzibul hadid fennâru akva. Sen demir dedin ama demiri de ateş eritiyor. Demek ki en kuvvetli asker ateş yani. Ateş ondan daha kuvvetli çünkü demir eritiyor. O zaman en kuvvetli asker neymiş? Ateş. Demişler ki demir diye ateş diyorsun ama vel mâ'u yutfi'un nâr. Bu sefer su da ateşi söndürüyor. Su da ateş söndürüyor. O zaman en kuvvetli asker su. Fel mâ'u akva. Ve sahabu yahmilul mâ. Bulutlar da suyu taşıyor. Yani yağmuru taşıyor, suyu taşıyor. O zaman en kuvvetli şey bulutlar. Bulutlar suyu taşıyor. Demişler ki ve rihu ta'besu bis-sahab. Yani rüzgar da rüzgar da bulutları alıp götürüyor yani. O zaman en kuvvetli şey, en kuvvetli şey rüzgar. Ferrihu akva. Demişler ki vel insanu yetekeffe'u rihu biyedihi ve thawbihi. İnsanoğlu da evler yaptığı zaman, pencereler yaptığı zaman, elbisesini giydiği zaman o rüzgarı kesiyor. Hiç rüzgar şu pencerelerden içeri giriyor mu? Girmiyor. Demek ki o zaman en kuvvetli şey insan demişler. Tekrar demişler ki insan olur mu ya? Niye? Ve nevmu uyku. Yaglibul insan, insan uyuduğu zaman hiç yap şey yapamıyor. Ölü gibi oluyor yani. Demek ki en kuvvetli şey uyku demişler. Çünkü insana galip geliyor.
Demişler ki ya uyku olur mu? Vel hemmu yaglibun nevm fel hemmu fel hemmu akva. Uyku olur mu ya? İnsan biraz sonra uyanıyor ama en kuvvetli asker keder, sıkıntıya. Hem. Ondan dolayı fe akva cundullahi fil ardı huvel hemmu. ALLAH'U TEALA'NIN yeryüzündeki en kuvvetli askeri hem keder, sıkıntı demişler ya. Ondan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ya Allahümme inna na'udhu bike minel hemmi vel hazan. Ya Rabbi üzüntü, kederden sana sığınırım demişler. Bu bir imtihan günleri muhterem kardeşlerim. Tabii ki en kuvvetli sıkıntı insana hem keder yani. Bakıyorsun hastalıklar sıkıntıdan geliyor, rahatsızlıklar üzüntüden, kederden geliyor. ALLAH'U TEALA'NIN taksimatına razı olursak inşallah bunların her hepsi geçer. Hatta e, bir İbn Sina'nın da çok güzel bir örneği var. İbn Sina bir kurdu bir kafese koyuyor. Kurdun karşısına bir kuzu koyuyor. O kuzunun tam arkasına da bir başka kuzu koyuyor. Yani bu kuzuyla kurdun arasında bir kuzu var. Üç tane kafes var. İki tane kuzu var. Bir de kurt var. Ortadaki kurt, kuzunun gördüğü da kurt. Ortadaki kuzunun gördüğü da kurt. Arkadaki kuzu ise hiçbir şey görmüyor. İkisine de aynı yemi, aynı yiyeceği veriyorlar muhterem kardeşlerim. Çok geçmeden ortadaki kuzu o kurdan baka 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 üzüntüden, kederden ölüyor. Arkadaki kurdu ise, arkadaki kuzu ise hiçbir şey olmuyor. Demek ki insanı sıkıntıya düşüren, hastalığa düşüren gam, keder, sıkıntı. ALLAH'U TEALA'NIN taksimatına razı olun. Hiçbir şeye sıkıntı etmeyin. Bu imtihanlar gelir geçer. Bu hastalıklar gelir geçer. Ama elhamdülillah dersek bazı zaman insanı bu üzüntü, üzüntü keder öldürür yani. Bazı zaman bu üzüntü keder insanı hasta düşürür. Ondan sonra daha büyük bir hastalıklar meydana gelir. Allah'ım inşallah bizi üzüntüden, kederden muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hep öyle duası var ya. Allahümme inna na'udhu bike minel hemmi vel hazen. Ya Rabbi üzüntüden, kederden sana sığınırım diye bu duayı inşallah bol bol yapalım. Her namazdan sonra yapmaya gayret edin muhterem kardeşlerim. Allah'ım inşallah bu en büyük asker olan üzüntüden, kederden cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.